Çin'in Tayvan'ı işgal etme niyetini iyiden iyiye açık etmesinin ardından tansiyonun iyice arttığı bölgede, Pekin yönetiminin hiç hoşuna gitmeyecek bir hareketlilik yaşanıyordu. Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, anavatanla tarihi yeniden birleşme görevi yerine getirilmeli ve kesinlikle yerine getirilecek, demiş, bu açıklama Washington'ın tepkisini çekmişti. Çin'in önde gelen gazetelerinden biri olan ve genellikle Komünist Parti'nin sözcüsü olarak görülen The Global Times ise, Amerika Birleşik Devletleri'ne korkunç bir tehdit savurarak, ilk onlar ortadan kaldırılacak, demiş ve Amerika Birleşik Devletleri Özel Kuvvetleri'nin Tayvan'da bulunmasının, Çin anakarasının istilası anlamına geldiğini savunmuştu. Hindistan, Japonya, Amerika Birleşik Devletleri ve Avustralya'dan gelen deniz kuvvetleri, Malabar 2021'in ikinci aşamasına başladı. Amerika Birleşik Devletleri donanması tarafından ev sahipliği yapılan ve Bengal Körfezi'nde yürütülen Malabar 2021, iki aşamada gerçekleştiriliyordu. Bu sefer Japon denizinde çok farklı bir adım atıldı. Çin'e karşı olan ABD'nin bu gelişmeye nasıl cevap vereceği merak konusu. Çin'in yanında yer alan ülke tüm dünyayı şaşırttı. Rusya ve Çin, Japon denizinde ortak bir askeri tatbikat başlattı. Rusya'nın bu askeri adımı Amerika Birleşik Devletleri, Hindistan gibi Çin'e karşı olan ülkelere gözdağı şeklinde yorumlandı. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.